<gasps> Ne buldun anneciğim sen?
Bu ne? Anne! Bu ne biliyor musun?
Ne oğlum?
Bu papıt adamın arabası.
İnanmıyorum Minel, sen neden papıt adamın arabasını aldın? Ya evimize gelirse şimdi?
Şimdi.
Bak bir de gel buraya, buraya gel buraya. Ya arabayı öyle bırakır kaçarsın işte. Ya papıt adam şimdi evimize gelirse Minel?
Anne ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Of, İnanmıyorum.
Of, düşünmemiz lazım bir şey. Ne yapacağız?
Of, of, of.
Ay Minel, neden aldın arabayı sen ya?
Aa, ne yapacağız şimdi?
Ah kızım ya.
Aa,
Of, ne yapsak acaba? Bilmiyorum şimdi, dur.
düşünüyorum.
Dur düşün, bulamıyorum.
Aa, düşünüyorum.
Ay ne yapmamız lazım bu arabayı, ne yapabiliriz? Ay.
Aa, benim bir fikrim var.
Neyi anneciğim, söyle.
Gelin benimle.
Hadi gel Minel, bakalım abin ne yapacak?
Bakın şimdi arabayı dışarı koyacağız. Belki papıt adam gelip geri alır arabasını.
Tamam olur, kapıya bırakalım, belki gelirse alır en azından.
Bıraktım.
Tamam bırak anneciğim orada dur, biraz daha şöyle koyalım. Hey, papıt adam geliyor. Kaçın çocuklar. Kaçın, alsın arabasını. Ay.